Asla buna müsaade etmiyoruz.
Bizi arıyordu, bize mal veriyor. Bize mal vermiyor.
Şu anda tespitleri var İstanbul'da. Ford almış üzerine.
Ceza alan yok.
Faturaları altı yüz lira, arabanın sekiz yüze satıyor, dokuz yüze satıyor şu anda.
Ya sanki bize uzak tutuyor, tutamayacak yani. Bu şey çek, çekil orada bir de bile gaza basa ayağın üstünden geçer ha.
Ne olur, ne olur. Hemen başarılar kardeşim. Oo, yolunuz açık olsun.
Bir yapacağız da. Ha. Ersin sen de gel. Hadi bakalım.
Sayın Bakanım gelirse bakalım.
Mert biraz geri gel.
Yıkayalım da yiyelim. Dükkanda mısır var mı?
Murat. Yıkayalım mı?
Estağfurullah.
Yıkatsana bir tanesi. Yıkayalım.
Yer uçağı olmuş vallahi.
İtalyan mı bu?
Güzel mi?
Abi şöyle müsaade
Hadi son tur sen at hadi.
Kendi, kendi arabamı almadan sürmeyeceğim.
Hadi. Bir, bir Beğendin Mi?
Elinize, kolunuza, yüreğinize sağlık.
Bir anlat arabayı, bir anlat arabayı.
Yolları açık olsun. Mükemmel.
Ha?
Ötesi yok.
Sen beğendin mi?
Yer uçağı olmuş.
Kaç yıldır araba satıyorsun?
otuz iki yıl.
Ya Yunus geliyor, ben sürmüyorum.
Böyle araba
Görmedim.
Benim yerime Yunus sürüyor.
Gerçek olarak söylüyorum, vallahi görmedim. Adeta gaza dokunduğun anda kayıyor araba altında.
Abi.
Acayip.
Geliyor Yunus geliyor.
Hadi bakalım.
Bakanım benim hakkıma o alıp kullanıyor.
Nasıldı?
Çok iyi.
Vallahi çok süper, çok harika.
Kim yaptıysa Allah razı olsun.
Gerçekten başarılı, güzel, sürüşü keyifli, kontrolü güzel, bakış açısı güzel. Yani yani yukarıdan dahi yola hakimsin. Kamera görüşleri güzel, konforlu, sarsmayan bir yolculuğu var. Yan tarafta oturan için de, şoför mahallinde oturan için de gerçekten keyifli bir sürücü var. Ee, her şey başarılı diyecek bir şey yok yani.
Yapandan Allah razı olsun. Bizim evladımız, canımız, ciğerimiz gibi buna bakmamız lazım. Avrupa yok, Türkiye. Yaşasın bizi yönetenlere.
Oto sanayi esnafı olarak ne, ne fark ettiniz? Ne var burada?
Yani her şey başarılı. Gerçekten şu gün, yani bugün yani diğer dışarıdaki araçlara bindiğimizden çok çok üstün bir araba. Yani ben daha önceden turizm sektöründe olan birisiyim. Benim binmediğim araç yok. Ee, barların, restoranların otopark işlerini yapıyordum. Bütün araçlara bindim. Ama şundaki sürüş gerçekten güzel yani.
Çok başarılı, çok olumlu. Yani e, profesyonel bir sürücü olarak benden tam notu aldı.
Peki diğer segmentlere göre baktığınızda bu kendi segmentine göre nasıl?
Ya yani yüz, yüz üzerinden yüz diyorum yani. Gerçekten yüz üzerinden yüz. Ve hem sonuçta bizim milli servetimiz. Böyle düşünmemiz lazım.
Boyası özel, özel renk o renk. Özel renk, simli bu boya. Özel bir boya bana göre. Bana göre dört dörtlük bir araba.
Segmentine göre nasıl?
Çok süper. Harika bir araba.
Segmentinin de üstü gözüküyor zaten. Türkiye'deki Türkiye'deki araçların birçoğundan güzel. Şu an bunun emsali üç bin sekiz gibi görünüyor ama hiç uzaktan yakından alakası yok. üç bin sekizi ben kullanıyorum. Bu daha güzel. Nasip olursa alacağız. Sıra gelirse.
Fiyat performans açısından nasıl?
Piyasadakilere göre ucuz gözüküyor.
İnşallah kısmet olsa bir tane alıp Muş'a götüreceğiz. Ben Muşluyum. Buradan bir tane güzel bir şey alıp Muş'a götüreceğiz. Allah kısmet ederse.
Araba yer uçağı. Yer uçağı olmuş.
Siz ustasınız burada bayağı.
otuz otuz iki yıldan beri buradayım.
Aha.
Ama böyle bir şey görmedim. Çok harika.
Nasıl buldunuz?
Gaza dokunmaya gelmiyor. Çok seyri bir araç. Allah kaza bela göstermesin.
Fiyat performans açısından ne diyorsunuz?
Vallahi bence dört milyonluk beş milyonluk bir araba. Evet. Çünkü diğerlerinde bu performans yok. Onun için ben teşekkür ediyorum devletime.
En çok hangi özelliği dikkatinizi çekti?
Serlik, seri olarak yani sıçraması. Yani arabanın her şeyiyle çok harika olmuş. Anlatmakla anlatamıyoruz. Biz, biz bu işin içindeyken anlatamıyoruz.
Peki segment olarak baktığınızda aynı segmenti karşılıyor mu diğerlerine göre?
Daha farklısını karşılıyor. Yani dört bin lira olarak değerlendirdiğin anda dört bin liralıktan aynı şeyi karşılıyor. Daha fazlasını karşılıyor aslında.
Bekliyor muydunuz böyle bir şey?
Devletime güveniyordum. Yapılır ama ne zaman diyordum. Sadece onu biliyordum.
Yerli ve milli gerçekten. İlk sürüşümde çok muazzam bir hızlanması, ivmesi var. Çok keyif aldım. Herkesten razı olsun. Allah razı olsun. Devletimizden, milletimizden, Cumhurbaşkanımızdan. Bütün çalışma ekibinin, emeği geçen herkesin, parmağı dokunan herkesin Allah razı olsun. Çok güzel, muazzam bir şey olmuş. Çok
En çok ne özelliği dikkatini çekti?
Av hızlanması. Hızlanması. Yani yerli ve milli olması ayrı bir gurur verici. O gaza dokunduğundan aldığın haz çok başka bir şey. Yani anlatılacak bir şey değil. Herkesin sürmesi lazım. Herkese Rabbim nasip etsin inşallah. Biz de sağ olsun başkanımız sayesinde, bakanımız sayesinde sürmemiz nasip oldu. Mutluyuz. Dükkanımızı ağırladık. Onun, bunun için de çok mutluyuz. Allah razı olsun.
Otosanayici olarak ne hissettin? Araba sana gelseydi böyle.
Bugüne kadar araba sürmemişiz.
Bugüne kadar araba sürmemişiz. O arabanın hani o hızlanmadan sonraki yol kavraması, tutuşu, hani direksiyon hakimiyeti muazzam bir araba. Ben çok mutlu oldum.
Peki fiyat performansına ne diyeceksin?
Bence az bile. Yani istenilen rakam çok az bile. Bugün bir Ege arabası bir milyon para yapıyorsa bu araba iki milyon yapıyor. iki milyon yapması lazım.
Peki kendi sınıfındaki segmentlere göre nasıl?
Hepsinin üst sınıf. Kendim bir aynı segmentte bir araç kullanıyorum. Benim arabam onun yerinde araba değil. Öyle araba değil. Yapılmış, yapmışlar yani, Allah razı olsun. Dışarıdan bakınca bir şey düşünemiyordu insan. Sürünce anladım, muazzam ötesi bir şey. Ben o koltuğa geri yapıştım ya. Ben hızdan korkmayan bir insanım. Hızdan korktum. Müthiş bir araba.
Valla Togg'umuz harika. Herkesin emeğe geçen herkesin eline emeğine sağlık. Mükemmel bir araba yapmışlar. İçi, dışı, dizaynı, yürüyüşü, sessizliği. Hakikaten Türkiye'ye yakışır bir otomobil. Kesinlikle hayırlı olsun.
Fiyat performans açısından ne diyeceksin?
Fiyat performansı açısından mükemmel fiyatlarda. Şu anki piyasadan, yurt dışından gelen araçlara göre baktığımızda bedava sayılır. Bizim piyasa tabirimizle bedava sayılır. Bu modellerde şu an e, iki bin on yedi on sekiz model Megane'ları artık o paraları istiyorlar. Hakikaten bedava. Hayırlı olsun Türkiye'mize inşallah.
Teşekkürler, sağ olun.
Motor koyma, motor koyma.
İcraat var abi, icraat var.
Dolayısıyla hem bir yandan Türkiye'yi birlikte neleri başarabiliriz bunu gösteriyoruz. Ama aynı zamanda ekonomik anlamda da Türkiye'nin kalkınmasına büyük bir katkı sağlıyor.
İnşallah yirmi sekiz Mayıs'tan sonra biz bu kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz. Ama sizlerin desteğiyle. Bunu yerine getirme şansı yok. Çünkü vaatlerinin tamamı yasal düzenleme gerektiriyor. Meclis çoğunluğu olmayan bir Cumhurbaşkanı bunun çok büyük bir pay katarak inşallah tekrar Türkiye gemisinin kaptanı. Değerli kardeşlerim, gerçekten Türkiye'de iş hizmetleri vatandaşlarımızla buluşturmak kolay bir iş değil. Bu işler sadece siyasi gerekiyor ve siyasi irade gerekiyor. Hepiniz gayet iyi biliyorsunuz. Yani muhalefet aslında bir kayıkçı kavgası olmaması lazım. Gemliği İtalya'da zannediyorlar. Onun için bu araçlar İtalya'dan İçişleri Bakanı oluyormuş, yok Kültür Turizm Bakanlığı'nı alıyormuş, kurumları alıyormuş. Ile yarışıyorlar. Böyle bir siyaset anlayışı olabilir mi? Siyaset millete hizmet etmek için yapılır. Türkiye Büyük Millet Meclisi çıksa, bir kanun çıkarsa dese ki Cumhurbaşkanı'nın sadece bir tane düzenlemeleri, güncellemeleri yapılacak şekilde sizlerle beraber olacağız. Zaten
Araç mükemmel. Tahmin ettiğimizden çok çok daha mükemmel.
En çok hangi özelliği hoşunuza gitti?
Zaten en başta elektrikli olması, yüzde yüz yerli olması. Valla inşallah eee, zaten bize de çıktı. Eşime çıktı işin aslı aynı rengi. Eee, onun için bir sürpriz bir video çektim. Ona da gönderdim bakalım.
İlk kez mi kullandınız?
E- evet. İlk kez kullandık. Gerçekten mükemmel.
Peki bir otosanayici olarak nasıl, ne düşündünüz? Eksik var mı sizce?
Bence her şeyiyle mükemmel araç. Yani eee, şu tasarım zaten eee, dünyada kıyaslayabileceğiniz çok az seri var. Ya biz bu tarz bu segment araçlarda çalışıyoruz normalde. Burada dükkanımız da var. Alıp satıyoruz ama böyle ilk defa ilk defa <laughs> görüyorum yani.
Peki kendi segmentine göre nasıl buldun?
Bence kendi segmentine göre gayet mükemmel. Yani e, müzik tesisatından iç yapısına kadar deri koltuklarına işte ne bileyim e, gerçekten mükemmel ya, tarifi çok zor.
Peki fiyat performans açısından baktığınızda?
Fiyat performansı açısından baktığımızda e, bir milyon iki yüz doksan bin şu an e, satış fiyatı. Bence rakiplerinin çok çok ötesinde. En başta milli olması zaten en büyük şey. Yani e, herkes tercih etsin derim.
Ötesinde derken yüksek mi?
Hayır hayır, mükemmel yani fiyat fiyat olarak mükemmel. Bu fiyatlarda normalde elektrikli zaten bu tarz böyle bu dolulukta bir otomobil bulmanıza imkan yok. Ama biz umut ediyoruz orta kesim için de yani yedi yüz bin sekiz yüz bin bantında da yine elektrikli araçlar e, sedanı üretilirse bence çok çok daha iyi olur. İnsanların alımı çok çok daha güçlenir.
Bakanlığı yetki dengesini kalmanız
Söylüyor. Haklıdır, bunu destekliyoruz. Şartlarına girdiğin zaman ruhsatınızı olmak zorundasınız. Ticari alanda seksen metrekare. Yani bu tür yerlerde, komplekslerde açmak zorundasınız. Ki anlatmaya çalıştıklarımızı bu ruhsat işini çözemez. İkinci el sattığımız arabalarda garanti sorunumuz var. İkincisi de şunu etmek için sizi de devleti de vatandaş geçirmesi lazım. Ana maddelerde bunları çözemezsek biz size vergi veremeyeceğiz. Biz belediyede ruhsat benim üç buçuk milyon gidiyor. Gittiğin zaman araba getirmiyor. Biz bunu alamıyoruz. Konu komşu araba getirmiyor. Biz bunu alamıyoruz. Sonra daha hiçbir tane bağlı bizim işimize gelir. Biz sizinle devamlı istişare etmek isteriz. Tekliflerimizle beraber, sorunlarımızla beraber biz çözümleri de hazırlamış bir vaziyette.
Başkanım saygılar başkanım.